Yaprak.
Anne.
Herkese merhaba de bakalım.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz çok yorgunuz aslında, bu kadar sesimin gür çıktığına bakmayın. Düğünden geldik çünkü, değil mi Yaprak?
Evet.
Düğün nasıl geçti? Eğlendin mi?
Bence çok güzel geçti.
Eğlendin mi? Güzel geçti değil mi?
Evet.
Çok oynamadın gerçekten ama neyse, bir şey demeyeceğim.
Hey.
Yetiştim, yetiştim. Ee, benden gizli siz çekim yapabilir misiniz?
Yağmur!
Öyle bir şeyin imkanı var mı?
Yapamayın. Öyle, öyle bir şey yok. Gerçekten öyle bir şey yok anneciğim.
Tabii ki de yok.
Dur şöyle bir ışığı yakayım.
Bensiz video olmaz ben. Bence bensiz video olmaz. Olmaz.
Yağmurcuğum bugün çok, seni çok beğendim anneciğim. Şöyle geç, arkadaşlar da görsün.
Teşekkür ederim.
Şöyle git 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 git.
Mersi.
Şöyle. Yağmur'un kıyafeti, daha ışıkları bile açmadık arkadaşlar. Yeni girdik içeriye. Ee, düğüne gittik. Ee, Yüksel'in, yani Yağmur'un babasının, <laughs> Yüksel abinizin çok yakın eski ortağının e, düğünü vardı.
Benim babamın arkadaşı.
Ali abinin, değil mi?
Evet.
Ona gittik arkadaşlar. Şöyle
Anne.
Ya.
salona geçelim ya.
Dolap.
Ne?
Dolap.
Ne dolabı? Bu ne?
Dolap yaptım.
Ya ne dolabı yaprak, o dolap değil ya.
Evet.
Ama şöyle bir durum var. Artık hazırlanıp yatmamız gerekiyor. Yağmur burada, şu tarafa geç kızım ya. Şu tarafa geç, gözüm çok aldı ışık o tarafta.
Geçeyim. Hop geldim.
Hazırlanıp e, uyumamız gerekiyor. Yaprak nereye kaçtın?
Hayır.
Ne demek hayır? Kızım çıkarsana şu üstündekini artık ya.
İstemiyorum ya.
Gittiğimiz yer e, havuz başı bir düğünde arkadaşlar.
Hayır çıkarmam.
Neden?
Çıkarmam.
Neden?
Bunun içinde çok değerli bir şey var.
Ee,
Ne var? Aç bakayım. Ne var değerli?
aman ne değerli.
Neymiş?
Sence?
Ne? Aa, cikci varmış. Yaprak cidden eve girdi kızım, sıcak oldu artık, çıkar şunu.
Diri.
Arkadaşlar gittiğimiz yer e, havuzlu bir yerdi ve gerçekten böyle akşama doğru gerçekten esmeye başladı yani.
Anne, çantamdaki şeyleri sana göstereyim mi?
Evet Yağmur. Pişman olduk üstümüze bir şey almadığımıza.
Yani halay çekiyorum böyle arkama bakıp inşallah düşmem diye böyle.
<laughs> Havuzun başında.
Ben de korkuyorum ya. Böyle bakıyorum hem, hem de halay çekiyorum.
Evet, yaprak şanslıydı. Yaprağın çünkü üstünde şey vardı, o üşümedi ama Yağmur'la ben üşüdüm.
Bir.
Beni de göster istersen anneciğim, vereyim sana.
Yani arkadaşlar benim üstüm uzun kollu olmasına rağmen şöyle.
Şöyle ben de böyle giyindim arkadaşlar. Şöyle bir bakın.
Arkada da tripod var bu arada.
Şöyle.
Video çekmişim ya, oradan kalmış herhalde.
Nerede? Aa, videodan kalma, neyse. Şimdi e, bir şey söyleyeceğim Yağmur. Artık hazırlanın efendim.
Anne. Sen çantamın içinde neler aldın göster.
Dur bir dakika, ben bir arkadaşlarla konuşayım. E, hazırlanın, tamam mı? Yatağa girin. Ondan sonra uyuyun. Ben de böyle üstümü başımı değiştireyim. Bir çay demleyeyim kendime. Çok yoruldum ve çok üşüdüm arkadaşlar. Gerçekten çok üşüdüm.
Anne ben bu konuşmadan hiç hoşlanmadım. Alır mısın telefonu?
Neden?
Hiç hoşlanmadım bu konuşmadan.
Neden hoşlanmamış arkadaşlar? Niye hoşlanmadın?
Yarın anne yarın okulum yok, bir şeyim yok.
İşine gelmedi.
Ben niye uyuyorum?
Yarın şöyle, evet. Yarın e, Yağmur'un okulu normalde şöyle. E, geziye gidecek olanlar var. Yağmur gitmek istemedi.
Ve arkadaşlar
Geziye gitmediği için okulda da öğretmenler olmadığı için okula gitmeyecek.
arkadaşlar on dört tane öğretmenimizin hepsi gidiyor ve o gün kursum da yok, dershanem yok, kursum yok, hiçbir şeyim yok.
Hepsi gidiyor.
O gün uyuyacağım.
Aa, yatış.
Böyle diye uyuyacağım yani.
Anne ben de gitmeyeceğim.
Sen bir haftadır evdesin zaten. Sen nereye gitmiyorsun ya?
Arkadaşlar bu var yedi gündür yani yedi gündür.
Ama bir şey söyleyeceğim Yağmur lütfen. İlk başta hastaydı Yaprak. Arkadaşlar geçen hafta bir saniye bir saniye.
Hadi ilk iki gün hastaydı.
Yaprak geçen hafta hafta sonu gerçekten çok ateşliydi. Hastaydı. Ee, pazartesi de o yüzden gönderemedim. Gidemedi Yaprak okula. Yani istemediğinden değil Yağmur.
Anne. Bak şimdi cik cik.
Ama anne sonuç olarak yedi gündür dinleniyor yani. Gitmesi gerekiyor.
Dudak nemlendiricisi.
Hala tamam şu çantanı göster de sen de şöyle bir geriye git de görünsün bari.
Sen de rahatla, biz de rahatlayalım.
Sabun.
Sabun, evet kağıt sabun değil mi? Bakayım.
Evet, kağıt sabun.
Kağıt sabunlardan kullanan var mı arkadaşlar?
Ben
Çok kullanışlı.
Yaprak bir şey söyleyeceğim. Sen bu kağıt sabun diyorsun da neden peki şey yapmıyorsun? Kullanmıyorsun. Hiç, hiç azalmıyor.
kıyamıyor, kıyamıyor.
Hiç, hiç azalmıyor.
Söyledi bana. Söyledi bana, kıyamıyormuş anne.
Yo, söylemedim.
Yaprakçım sen onu kullan. Ben sana alırım gene.
Bak.
Bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar elbiseni görsün. Bir şu üstündekini bir
Dön
Tamam,
çıkar.
şöyle bir.
çıkartacağım bu.
Tamam çok güzel. Evet.
Hızlan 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 hadi.
Peçete.
Hep minnoş minnoş şeyler. Evet. Küçük çantaya da neler sığdırmış.
Squishy.
Allah'ım Allah'ım. Evet başka?
Başka da bir şey yok.
Tamam çantanı çıkar önce.
Ha bir de bu.
Ne ya? Tamam o da çok tatlış.
Anahtarlık.
Çıkar şimdi çantanı, ablası yardım et. Evet.
Ya ben çıkartıyorum.
Üstündekini de çıkar. Şöyle bir görsünler ya. Senin hepsini, hepimizin hepsini gösterdik.
Ay.
Seninkisini gösteremedik.
Oh!
Ne oldu?
Sıcaktı.
Ne sıcaktı?
Anne seksen beş ışık yılı geçti. Allah aşkına artık göstersin şu elbisesini ya.
Şöyle, şöyle geç kızım. Geç, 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 geç. Şöyle geç otur. Git ileriye git, ileriye git, ileriye. Biraz gider misin anneciğim?
Arkaya gel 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 gel.
Git, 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 git. Bu elbise kimin elbisesi?
Bilmem kimin ya.
Kimin elbisesi?
Ben bilmiyorum ben.
Ablamın.
<laughs> Arkadaşlar bu elbise Yağmur'un küçükken giyindiği elbise.
Ben arkadaşlar gerçekten bayramlarda falan ben çok severek giyiniyordum böyle.
Yağmur'u çok severek almıştım.
Böyle pembiş pembiş tatlış tatlış böyle böyle gidiyordum yani.
Anne.
Bir tane de kırmızı bir çantam vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Anne.
Böyle küçük dikdörtgen bir şey.
Evet, evet, evet.
Ona takıyordum ben.
Fuşya pembeyle kırmızı arası bir şeydi.
Evet, kalpli bir şeydi böyle.
Evet.
Çok seviyordum, ona takın böyle tatlış gidiyordum böyle, çok güzeldi.
Anne.
Ne oldu? Bol mu geliyor sana?
Bu kadar bol ki.
Normal yaprakçım, normal olabilir yani.
Sen yani benim çeyreğim kadar bile olmadığı için kilosu, e, o yüzden biraz
Anca yani giyiniyorsun işte. Evet. Yani şimdi şöyle arkadaşlar, Yağmur'un küçüklük halini hatırlıyorsunuzdur birazcık. Az çok hatırlıyorlardır Yağmur. Çünkü sana çok yorum geliyor, çok değişirsin diye. <laughs> Çok değişirsin diye. Yağmur biraz tontişti.
<laughs> biraz, biraz.
Biraz, biraz tontişti. Şimdi biraz daha iyi. Topi toparladık biraz.
Top, top, tabii
Anne.
Boyu, boyu da uzadı.
canım çok toparladık. Daha toparlamasak ne olacaktı?
<laughs> Olsun.
Sayıyorum.
Hadi hadi. Odalarımıza hadi.
Bir, iki, anne dur dur çekil. Bir, iki, üç.
Çok güzelsin anneciğim. Bir şey söyleyebilir miyim? Odana gidiyorsun. Üstünü değiştiriyorsun. Dişlerini fırçalıyorsun yatağa. Hadi ben birazdan geleceğim bakacağım. Yağmur sen de git üstünü değiştir. Gerçekten çok yoruldum.
Arkadaşlar size bir şey diyebilir miyim? Şu elbise yani tamam güzel görünüyor falan filan ama kolları o kadar batıyor ki şu an böyle sekiz dokuz saat evden girdi gibi yani şu an.
Ben de aşkım ben de sana diyorum ki git değiştir üstünü işte pijamalarını giy.
Ama istemiyorum.
Birazdan geleceğim. Niye?
İstemiyorum.
Şöyle tipe bak. Allah'ım ya.
Arkadaşlar siz benim tavuklu çoraplarımı biliyor musunuz?
<laughs> Aa, bir şey söyleyeceğim.
Çok güzel onlar.
Hemen hatırlat Instagram'la TikTok hesabını, oradan baksınlar.
Arkadaşlar Instagram hesabım G N B K Yağmur ve TikTok hesabım G N B K Yağmur arkadaşlar. İkisi de aynı aslında. Takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar orada da yine e, kısa kısa içerikler üretiyorum.
Orada da tavuk neyli çorabıydı?
Tavuk ayağı
Tavuklu çorap, tavuk ayağı çoraplarıyla ilgili bir video vardı galiba bugün yükledin değil mi?
vardı. Bir sonraki videomda bir tane şeyim var. Pandufum var. Pandufumla çekeceğim.
Hadi bakalım. Tamam Yaprakçım hadi. Tut kardeşinin elinden Yağmur. Hadi lütfen.
Suluğuma da göz dikmiş bu arada. Suluğuma şey yapıp duruyor.
Ona da alacağız değil mi Yaprak?
Yo.
Yok ya.
Almayacağım dedi babam.
Yok yok alırım ben. Tamam bir ara alacağım. Bir ara ama diyorum.
Babam sana şaka yaptı yaprak sen.
Bir ara ama. Sen söylediğin zaman değil. Ben istediğim zaman alacağım. Ben.
Ya anne bu da her şeyi ciddiye alıyor ya.
Hmm. Hadi hadi. Şşt. Hadi.
Ya ne güzel geçiştiriyordum ben ya.
Hadi. Hadi.
Yakalandık.
Haydi. Yaprakçım hadi. Yaprak hadi lütfen. Bana bak. Öğretmenini yarın ararım.
Ay anne dikişin orada ne arıyor ya?
Bana dikiş değil kız, örgü ne dikişi?
Ha örgü bak.
Dikiş dedi Allah seni bildiği gibi yapsın.
Ya anne yorgunum yorgun.
Yorgun sen git odana hadi. Naş naş naş.
Yok ya.
Yürü. Yürü gitsene.
İstemiyorum. Gideyim mi?
Git tabii.
Niye?
Arkadaşlar da bay bay yap şimdiden.
Yo. Ben siz video yürür mü ya?
<laughs> Yürü, niye yürümesin?
Saçmalama. Yo bilmiyorum.
Ee, ee, saçları, saçları nasıl olmuş arkadaşlar, ben yaptım.
Arkadaşlar annemi <laughs> ağlayan şey yapa yapa anne saçlarımı ay bu düştü ya.
<laughs> Yaprak yalnız saklandı. Delirme.
Delireceğim.
Delirme. Delirme. Yaprak. Yaprak. Yaprak dedim. Yaprak. <laughs> Yaprak çıkar mısın? Yaprak. Yaprak görünüyorsun şu an.
Ya bak görünüyorsun.
Kaybolmadın yani. Kaybolmadı kızım.
<laughs> Kabak gibi ortadasın.
Ka kabak gibi ortadasın ya. Çık hadi. Hadi anneciğim ver elini.
Yani anne biz de buna biz de buna zayıf dedik diye bu da kendini iyice minicik bir şey zannetti ya.
Gel. Gel. Yağmurcuğum kardeşini de alıp gider misin?
Anne niye gidiyoruz ya?
Arkadaşlar ya hepiniz mi böylesiniz? Yani yatma vaktinde niye böyle şeyler yapıyorsunuz anlamıyorum ya.
Anne bak.
Kızım yatma vakti yatma sabah da kal.
Ya ben niye yatıyorum?
Yatma ulan yatma tamam sabaha kadar yatma sen.
Ha yapmayacağım anne. Oh oh.
Tamam bay bay yap arkadaşlar, kapatacağım o zaman videoyu Yaprak.
Tamam hadi ben bay bay yapayım.
Normalde normalde ben akşam vlog, akşam vlog çekecektim ama bu yaramaz yüzünden çekemiyorum.
Tamam tamam ben bay bay yapayım ben. Ben çek ben
Anne
Tamam mı?
ben yapayım.
hayır.
Hayır hayır. Değiştirmedin üstü pijamalarını da giymedin.
Hayır.
Gir. <laughs>
Evet kapanışı yapayım ben.
Yap hadi yap.
Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz.
Hayır.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.